Şekerler geldi, şekerler geldi. Devran'la Onur'a geldi. Bir tane şeker al.
Ha.
Devran aldı. Onur aldı. Anne de... Aa, Geçmiş olsun iyi misin?
İyiyim.
Al bakalım bir şeker.
Teşekkürler.
Bu da benim.
Arkadaşlar babama koyma dövme yapacaklar.
Evet dövme yapacağız arkadaşlar. Hemen açması için anneye verdik.
Tamam, şöyle açalım.
Hatta sen yapar mısın? Yardımcı olur
Anne ben
Tamam.
musun?
yapayım etme.
Gel nereye ne yapacağız?
Koluna.
Buraya mı?
Bakalım olacak mı?
Tamam.
Bastır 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 bastır.
Bastıralım, bastıralım,
Bilmiyorum.
Oldu.
Oldu.
Bakayım. Süper oldu.
Çıkartayım. Anne bayık mı cips mi?
Tabii ki de balık yiyeceksin.
Tabii ki de cips.
Cips mi?
Ben vereyim mi?
Ne o?
Bu mu? Çilekli galiba.
Sevmiyorum.
Sen ister misin?
Abi verdim.
Sen ister misin? Abin istemiyor.
Ben de
E hadi güle güle istemiyorsanız.
Kap.
Çikolata mı yoksa biskolata mı?
Bir suata.
Biskolata. Bakalım Devran neredesin? Devran neredesin? Çikolata ister misin?
Evet.
Geçmiş olsun. Brokoli yer misin?
Hayır.
Ama brokoli çok sağlıklı bak çok güzel. Karnabahar yer misin?
Hayır.
Karnabahar da çok sağlıklı ama çocuklar için yer misin? Lütfen Onur ya.
Hayır.
Yoğurt yer misin? Wow, yoğurt yedin. Aferin Onur sana.